Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Roblox mu? Allah zaten olmuyor. Chicken Gun mı? Yoksa Bad Piggies mi? Yoksa bu mu? Evet, bunu oynuyoruz bugün sizlerle. Evet. Bunu oynuyoruz. Bir şey de bunu oynuyoruz. Aga. Arkadaşlar, ben bu oyunu seviyorum. Saran bir oyun. Evet. Şu an tablete bakarak oynuyorum. Bakın arkada uçacağız şimdi. Uçacağız, uçacağız. Allahu Ekber, uçuyoruz. Araba pert. Pert araba. Yarın onda çekeceğiz bu oyunu. Yarın onda yani çekeceğiz. Hadi bay bay.